Dostlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İnanç Salman. Bugün size yeni bir video yapmak istedim. Şöyle bir piyasa değerlendirelim. Altcoin'lerde neler oluyor? Aldığımız coin'ler ne yapıyor? Onları değerlendirdikten sonra da hemen videoyu sonlandıracağım. Bildiğiniz üzere Bitcoin'i bu şekilde takip etmiştik. Belirli fazlara ayırmıştık. Bu fazları teker teker takip ettik. Burada bir düşüş geldi. Despair bölgesinden trene atlamıştık. Ve sonrasında yükseliş piyasası devam etmeye başladı. Sonrasında şu an şöyle bir saatliğe almak istiyorum bunu, grafiği daha net görebilmek için. Artık kırk altı bin direncine dayanmış durumdayız. kırk altı binin kapısını çalıyoruz. Aç kapıyı diyoruz, açmıyor. Aç kapıyı diyoruz, açmıyor. Ancak artık burada kırk altı binin kırılması muhtemeldir diye düşünüyorum. Çünkü buraya güçlü ve hacimli bir şekilde geldik. Sonrasında kırk yedi kırk sekiz bölgelerinden, özellikle kırk sekiz bölgesinden şiddetli satışlar gelebilir. Bir düzeltme hareketi gelebilir. Bunlara karşı da dikkatli olmakta fayda var. Peki bugün size neyi göstereceğim? Bugün yeni geliştirdiğim bir trade stratejim var. Bu trade stratejimi sizlere anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, Huobi'yi kullanıyorum ben bu konularda. Huobi'de işlemlerimi yapıyorum. Dolayısıyla kendime bir strateji geliştirmem gerekti. Sadece o stratejiye uyarak küçük bir bakiye ile bu aralar al sat yapmaya başladım ve güzel de kazandım. Bu stratejiyi biraz da size anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın, TradingView'e geldik. Aramızda kullanmayı bilmeyen yoktur herhalde. Varsa geçmiş videolarımda TradingView kullanımı ile alakalı da bir anlatımım var. Sonrasında hatta şurayı da değiştireyim. Neden değiştireyim? Bu kadar şey olmasın, karışık olmasın. Şunları da silelim. Daha rahat görebilelim bazı şeyleri diye söylüyorum. Bu grafiği günlüğe alıyorum arkadaşlar. Tabii nerede işlem yapacaksam ona göre değişiklik gösterebiliyor. Bakın bu da yine geçtiğimiz <laughs> çok güzel oldu bunun denk gelmesi. Geçtiğimiz zamanlarda çizdiğim bir grafikti. Buranın destek bölgesi olacağından bahsetmiştim. Elliott Wave dalga çiziminde beşinci dalga burası. Buradan sonra da yavaş yavaş yukarı yönlü hareketin başlayacağından bahsetmiştim. Bu grafikte yine bir önceki grafiği doğrular nitelikte. Yine kırk sekiz bin kırk dokuz bin bölgesi güçlü direnç olarak gözüküyor bu grafiğimizde de. Ama şimdi bunları kaldırdım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz. İndikatör aracımızı seçiyoruz. Burada Kaufman ortalamasını kullanıyoruz. Bu Kaufman ortalaması benim stratejimde çok önemli. Bu mavi çizginin eğer altında kalıyorsa mumlar düşüş trendi var demektir. Eğer üstüne çıkıyorsa Kaufman ortalamasının artık yükseliş trendi başlamış demektir. Bakın şu mumla birlikte Kaufman ortalamasının üstüne atarak yukarı yönlü piyasanın başladığını burada sezebiliyoruz, görebiliyoruz. Sonrasında buradan R S I'ye ekliyoruz. Neden? R S I benim için pusuladır. Yönümü görmemi her zaman kolaylaştırır. Burada da R S I'nin şu mor kanal arasında çalıştığını biliyoruz. Sağlıklı çalıştığını biliyoruz. Yukarılar ve aşağılar aşırı alım, aşırı satım alanları olduğu için buralardayken daha temkinli oluyoruz demiştik. Bir de Bu stratejide olmazsa olmaz Wave Trend with Crosses Lazy Bear diye bir indikatörümüz var. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Şimdi R S I'yi zaten bildiğimiz için anlatmıyorum ama normalde takip ederken R S I'ye de çok önem veriyorum. Bakın arkadaşlar, bu Wave Trend al yaktığı zaman bize yeşil bir top oluşuyor burada ve alınması, alınması gereken mumu sarıya boyuyor. Yani normalde turuncuyken bir anda sarı oluyor. Peki Lazy Bear bize sat dediği zaman, kırmızı sinyal verdiği zaman da yukarıdaki mum bizim turkuaz oluyor. Dolayısıyla al sat takiplerini buradan kendinize göre sinyal üreterek yapabilirsiniz. Bu çok sağlıklı bir sistem. Ücretsiz bir sistem. Deneye yanıla kendinizi geliştireceğiniz bir sistem. Eğer kısa vadede trade yapacaksanız bunu dört saatliğe çekebilirsiniz. Bakın dört saatlikte bu bölgede al vermiş. Şimdi ben burada aldım diyelim. Satmak için mavi mumu bekliyorum. Turkuaz mumu bekliyorum. Bu turkuaz mum nerede gelirse orada kendime bir satış stratejisi oluşturabilirim. Ya da saatlik bakabilirim buna. Bakın saatlikte şu an, e, bir geri çekilme gelebilir diyor. Neden? Yeşil çizgi kırmızıyı yukarıdan aşağı doğru kesmek üzere. Peki ne zaman gelmiş bunlar? Bakalım şurada. Yeşil kırmızıyı kesmiş. Sonrasında bakın burada şey vermiş. Uyarı vermiş. Dolayısıyla öncü olduğu için bu yeşille kırmızı çizgiler, bunları takip edip sinyal üretmeden önce de görebiliyoruz. Şu an size şeyden bahsetmek istiyorum. Huobi Token. Huobi Token çok güzel, e, dirençler atlattı. Çok, e, badireli süreçler geçirdi. Fakat şu an güzel bir yerde. Dolayısıyla, e, bunu da sizle paylaşmak istedim. Bakın burası dip bölgesiydi bizim için. Şu bölgeye daha önce kritik direnç demiştik. Huobi Token artık kritik direncin üzerinde tutundu ve burada kalıcı olursa Huobi Token'ın önünün çok açık olacağını düşünüyorum. Çünkü diğer borsa tokenları çok güzel hareketler yaptı. Artık Huobi Token'ın da kendisine göre güçlü hareketini yapma vakti geldi diye düşünüyorum. Çok güzel yeni projeler alıyorlar listeleme açısından. Ee, içeriden aldığımız bilgiler sürekli gelişme ve Ar Ge yönünü arttırma yönünde. Bu videonun altına hemen ben Huobi linkimi de bırakacağım. Eğer Huobi'ye üye değilseniz o linkten katılıp üye olabilirsiniz arkadaşlar. Farklı avantajlardan yararlanabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlara yüz yetmiş dolara kadar bonus da veriyor sistem. Dolayısıyla bu fırsatı değerlendirmenizi isterim açıkçası. Huobi Token'da da yine minimum şu bölgeye kadar bir artış beklemek yanlış olmaz herhalde. Bu da yaklaşık yüzde seksenler yüzde doksanlara tekamül ediyor. O yüzden Huobi Token, e, yatırımcısı olarak ve, e, Huobi'yi tanıyan bir, e, trader olarak bu konuda size bir bilgi vermek istedim. Sonrasında Ethereum'a da bakalım bir. Ethereum ne yaptı? Ethereum da çok önemli bizim için. Ethereum'da yine üç binin altına salmadı ve üç bin yüz kırk üç dolarda şu an piyasaya güven veriyor. Bakın geçmişte burada çizdiğim bir destek bölgesi vardı. Bu destek bölgesinin direnç bölgesi oldu. Sonrasında geldi buraya, şu an desteğini yaptı. Artık on numara bir yerde Ethereum. Umarım bir sert geri çekilme olmaz ve Ethereum'un buradan artık yükselişini güzel müzikler eşliğinde izleriz diye düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar geçtiğimiz zamanlarda aldığımız bir Suni Coin vardı. yüzde iki yüz altmış sekiz yaptıktan sonra bir geri çekilme hareketine başladı. Zaman dilimini şöyle küçültürsek bakalım.
Suni'de de buralar hemen hemen bir destek bölgesidir. Dolayısıyla e, buralardan yeniden bir yukarı denemesi yapabilir. Sanki burada bir ikili dip formasyonu oluşturacakmış gibi duruyor. Eğer buradan kendini yukarı doğru atarsa tekrardan neckline hizasının kırılımıyla birlikte bir rally gözlemleyebiliriz. Fakat benim e, ilk projeyi keşfettiğim yerden şu an bir sıfır silmiş durumda. Dolayısıyla bu da oldukça e, güzel bir durum diye düşünüyorum. Sonrasında da yeni keşfettiğim projelerden birisi var. Torg. Torg'u da yeni keşfettim. E, aslında şöyle bir şey. Torg CertiK sertifikalı bir coin. Aynı zamanda Uniswap borsasında listeleniyor. Sitesini şöyle bir incelediğimiz zaman burada CertiK'ten sertifikası, light paper'ı ve bir medya adresleri var. Burada da smart contract adresleri var. Bunu da ben size videonun altında hemen paylaşacağım, yatırımcısı olmak isteyen arkadaşlar olursa diye. Twitter, Facebook, Reddit, Instagram, Telegram, Medium linkleri de burada. Biz Twitter'da daha aktif olduğumuz için hemen bir bakalım Twitter'da ne yapıyormuş bu arkadaşlar. Yaklaşık on sekiz bin yedi yüz, on sekiz bin yedi yüz kişilik bir takipçi kitlesi var. Ee, paylaştığı tweetler burada. Yine smart contract adreslerini burada paylaşmışlar. Web siteleri varmış. Torg iki zaten biraz önce biz bu-, buradan oraya gelmiştik diye düşünüyorum. Evet, buradan oraya gelmiştik. Sonrasında yine Torg ikiye bakalım. Torg ikiye baktığımız zaman Telegram diyor. Torg Together, Torg Together bakalım. Eğer isterseniz bu şekilde Telegram gruplarına da katılabilirsiniz arkadaşlar. Torg'un bir de light paper'ına bakalım. Light paper'da nelerden bahsetmişler? Şöyle bir incelemek gerekirse arkadaşlar, ademi finans sistemine karşı bir yapıyız diyor. Yani merkeziyetsiz bir yapıyız diyor. Meme token dediğimiz bu şaka coinlerinin, e, içerisinde bulunduğu bir ekosistemiz diyor. Gelecekte çok daha iyi olacağız. Farklı merkeziyetsiz borsalarla ilgili listeleme haberlerimiz var diyor. Bazı büyük borsalarla görüşüyoruz diyor. Bildiğim kadarıyla Hotbit'te de listeli Torg. Ee, dolayısıyla bu da yeni gelişen bir proje olduğunu düşünüyorum Torg'un. Hemen şuradan Torg'un, e, kontrat adresini bir kopyalayalım. Sonrasında Live Coin Watch'a baktığımız zaman burada Torg Coin'in grafiğini görebiliyoruz. Gördüğümüz gibi yükselen bir grafiği var. Şurada tekrardan şöyle bir, e, yirmi dört saat mi diyelim? yedi gün diyelim. yedi günde şu an oldukça yükselen bir grafiği var. Sonrasında otuz day diyelim. Yine otuz günde de, yani bir aylık süreçte de yükselen grafiği, e, devam ediyor. Yeni bir coin olduğu için otuz Temmuz'dan itibaren gösteriyor anladığım kadarıyla. Burada da, e, değerleri isteyen arkadaşlar buradan inceleyebilir. Artışları, azalışları isterseniz yine dediğim gibi Uniswap'tan, e, erişebilirsiniz bu Torg Coin'e. Logosu bu şekilde. Fiyatı da bu. Eğer olur da başka bir yerde görürseniz hani check etmek için, e, bunları göz önünde bulundurursanız fayda var arkadaşlar. Gem projelere ayırdığım bütçeler benim belli arkadaşlar, biliyorsunuz bunu sürekli söylüyorum. E, çok büyük yatırımlar yapmıyorum gem projelere ama ufak ufak değerlendirmekte de fayda görüyorum. Tam videoyu kapatacaktım. Bitcoin'in kırk altı bin Direncini kırdığını gördüm ve birlikte bakalım dedim. Gördüğünüz gibi daha önce denediğimiz noktayı, videonun başında denediğimizi bahsettiğim noktayı şu an için kırmış gözüküyoruz. Burada tutunmak önemli. Buradan sonra artık kırk sekiz ve elli bir bin bölgesini takip edeceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.